Minişler, minişler, minişler okulda selam. İyi seyirler dileriz. Sevgili öğrenciler, ders zamanı, iyi dersler. Öğretmenleri geldikten sonra. Evet çocuklar, bugün, bugün sizlerle isimlerinizi tanıyacağız. En önden başlayalım. Sen sarı şey. Benim ismim Limon. Benim ismim ise Badem. Benim ismim Çikolata. Benim ismim Bitter Çikolata. Benim ismim em, <laughs> Marshmallow. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. üç artı üç. <laughs> Söyle Limon. üç artı üç altı eder. Peki dört artı dört? Söyle Bitter. Öğretmenim, öğretmenim. Ee, kaç eder? Şey eder. Ee, nedir onun adı öğretmenim? Onun ismi dört artı dört sekiz. Bravo. Şöyle yapayım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Yakında videoda görüşürüz. Ya miniş videosu ya da başka bir videoda görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar. Bye bye. Ve bye bye. Bye bye. Son.